Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Niğde Belediyesi Ramazan yardım başvurusu nasıl yapılır, nasıl alınır? Niğde Belediyesi Ramazan ayında kendi sınırlarında ikamet eden vatandaşlara Ramazan yardımı vermektedir arkadaşlar. Belediyenin verdiği Ramazan yardımından Niğde ili sınırlarında ikamet eden yoksul vatandaşlar sadece faydalanabilir. Evet, şimdi Niğde Belediyesi Ramazan yardım başvurusu nasıl yapılır? Öncelikle Niğde Belediyesi'nin Ramazan ayında verdiği yardımlara E-Devlet sisteminden, belediyenin web sitesinden, belediyeyi arayarak veya online başvuru olarak yapılabilir. Biz şimdi belediyenin web sitesinden başvuru yaparak sizlere de detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bu videonun altına ben linki bıraktım, başvuru linkini arkadaşlar. Siz de oraya tıklayarak siteye giriş yapın. Arkadaşlar şimdi Niğde Belediyesi yardım başvurusu sitesine girdikten sonra açılan sayfada sizden TC kimlik numarası isteyecek. Doğum tarihi, isim, soyisim, uyruk, TC. Ev telefonunuz varsa ev telefonu, cep numarası zorunlu. Mail adresi zorunlu değil arkadaşlar. Mail adresi olmayanlar yazabilir ya yazmayabilir. Burada il, ilçe, mahalle bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada da başvuru metni var. Burada da yardım ne istiyorsanız, yani Ramazan yardımı mı, destek mi, ne istiyorsanız arkadaşlar buraya başvuru metnini doldurmanız gerekiyor. Doldurduktan sonra başvuru tipi burada seçiyor arkadaşlar. İstek, şikayet, teşekkür. Bunu da yazdıktan sonra KVK metni var. Onu da okuyun arkadaşlar. Okuduktan sonra da başvuru oluştur diyorsunuz. Evet arkadaşlar, başvuru burada bitti. Bu Ramazan yardım başvurusu onaylandıktan sonra size zaten bir telefonunuza mesaj gelecektir arkadaşlar. Genellikle yardımları belediye evinize teslim etmektedir. Ama farklılık da gösterebilir. Bunu size bildirirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.